Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Kart açılımınızı yapmak için karşınızdayım. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Sevgili balıklar, bir mutlu gelişme olabilir. Bir yolcunuz, bir evladınızı yurt dışına yolcu ediyorsunuz veya başka bir şehre ya da işte bir nikah, düğün, nişan vesaire bir gelişme gündeme gelebilir. Mutluluk var inşallah, mutluluk verici bazı gelişmeler var inşallah. Bir parayla ilgili güzel bir haber gelecek. Kazancınız belki bollaşacak. Uzun süredir işsizlik sıkıntısı çekiyorsanız balık beyleri, işinizle ilgili güzel kazançlarınız olacak. Muhtemelen deniz aşırı yollarla bağlantılı, denizli bir yerde bir iş bağlantınız varsa bundan olumlu sonuçlar gelecek. Geçmişteki günlerdeki başarılarınız, gücünüz, mutluluğunuz sanki bir anda bir ters yüz olmuş, biraz sıkıntılar oluşmuş, ayrılıklar oluşmuş ama artık bunları unutun. Çünkü hem maddi hem manevi güzel bir döneme giriyor sevgili balıklar. Balık bayanları sakinliğinizle, çalışkanlığınızla, merhametinizle etrafınızdaki insanın sevgisini almışsınız. Ama kendinize maalesef aşırı duygusal mı davranıyorsunuz? Biraz da kendinize bakın lütfen. Sadaka verin. Cömertlik kartınız çıkmış. Bol bol sadaka verin ve bu sadakalar sizin kapılarınızı açacak sanki. Farkınızın fark edileceği bir hafta. Kazançlarınızın dediğim gibi bollaşacağı bir hafta. Ticaretle uğraşan bir balık burcuysanız belki biraz durgunluk vardı ama yavaş yavaş işlerinizde toplu satışlar meydana gelecek ve bu da sizi bayağı bir kar elde etmiş biri haline getirebilir. Sabit fikirlikten kurtulun, takıntılarınızı atın bir kenara. Takıntıları hayatınızdan çıkarın. Çıkardığınız zaman rahatlayacağınızı göreceksiniz. Gitmiş seni terk mi etmiş, gitsin. Gelen gelir, giden gider, hiç üzülme ve düşünme. İşinde sana iyi davranmıyorlar mı? Davranmasınlar. Orası senin ekmek kapın. Kazancını yap, işini yap, paranı al, çekil. Kimseye hesap vermek zorunda değilsin. Evet, biraz böyle duygusal iniş çıkışlar var, kafa karışıklığı var. Hani dokunsalar ağlayacağım modunda olabilir bazılarınız. Balık zaten duygusal bir burçtur.
Bence dediğim gibi hiçbir şeyi fazla önemseme. Güzel haberler var. Uzun süredir çalıştığın, çabaladığın, bütün gücünle, bütün emeğinle, geceni gündüzüne katıp uğraş verdiğin bir işin varsa, bir projen varsa bunun güzel haberleri gelecek sevgili balıklar inşallah. Çok şeye sırtın döneceksin, çok şeyleri artık geride bırakacaksın. Sanki biraz uyanışa geçmiş gibisin. Yani o kadar üzdüler seni, o kadar yıprattılar ki sanki böyle herkesin derdine koşan ama kendine gelince bir köşede oturan biri haline getirmişler. Ama artık silkeleniyorsun ve kendi hayatınla ilgili yeni kararlar alacaksın. Küçük hediyeler var, güzel kazançlar var. Yakın çevrenizden bir erkeğin bir desteği var. Bir demet çiçek geliyor hanenize inşallah, bir aşk, bir özür çiçeğidir. Evet, zorlu bir süreç ama o zorlu bir sürecin arkasından da zafer sizinle. İnşallah biraz dinlenmeniz lazım. Fikir çatışmalarından uzak durun. Sizi tahrik etmeye çalışan insanlardan uzak durun sevgili balıklar. Bir kayıp haberi alabilirsiniz ya da aldınız, birini kaybettiniz. Allah rahmet eylesin. Bunun üzüntüsü var herhalde. Dünyanı değiştireceksin. Yaşantını, hayatını, fiziksel görünümünü değiştireceksin. Bu da sana iyi gelecek. Kupan doluyor, yenilenme var, başarı var inşallah. Evet, böbrek ağrıları, eklem ağrıları bu hafta sizi zorlayabilir. Ani bir diş kırılması yüzünden bir diş hekimine gitmek durumunda kalabilirsiniz. Ve bir şey elinizde patlayabilir. Yani aceleyle alınmış bir mal olabilir. Bu keşke almasaydım diyebilirsin. Onun için eğer alışveriş yapacaksanız biraz daha temkinli olmanızı öneririm. Aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsun sevgili balık burcu. Evet, kılıcını çekmişsin artık. İstesem keserim, istesem yıkarım, kime ne modundasın. Kalp kırgınlığı yaşayan, ihanete uğramış balıksanız, dediğim gibi artık kalk silkelen ve kimseye eyvallahın olmasın. Savaşçı yönünü ortaya çıkar, artık senin gücünü, senin değerini fark etsinler diyebilirim. Bir bebek sevinciniz var. Dediğim gibi bir söz nişan kutlamanız gündeme gelecek. Kısa bir tatil, birkaç gün kendinizle baş başa kalmanız size iyi gelecek. Dinlenmeye ihtiyacınız var. Maalesef bazılarımızda hala bu mod var. Onun için dualarınızı ihmal etmeyin arkadaşlar. Dua edin, Allah'a sığının.
Bir araba mı değişecek, araba mı alınacak, böyle bir düşünce var. Bir de bulunduğunuz yerden başka bir yere taşınma durumunuz söz konusu olabilir. Bu belki dilde planda hani henüz bir şey yok ama bu düşünceler var içinizde. Evet, yalancıları, hayal kırıklığına uğratan insanları atıyorsunuz hayatınızdan. Yenilenme var. Bu hafta size insanlara önderlik yapacaksınız. Dedim ya, hep insanlara yardım ediyorsun. Hep insanlara ışık tutuyorsun. Hep insanlara öncü oluyorsun. Ama kendine de bak. Kendin enerjisi bitmiş bir şekilde kalıyorsun. Kimseyi kurtaramazsın. Bütün insanlara bir taraftan iyi edemezsin. İnşallah dikkat et. Birinin sizden af dilemesi olası. Ama şaşıracaksın. Sanki inancın kalmamış. Ha içinden diyebilirsin ki evet, adalet yerini buluyor. Uğradığım haksızlıkların farkına vardılar. Adalet yerini buluyor ama kalbin kırıldığı için artık böyle çok da bir o hoş geldin tabii ki affederim moduna girmeyecek gibisin. İnşallah zafer senin, mutluluk senin, güzellikler senin olsun. Hadi bakalım hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Bir kap su, bir kap mamayı. Hayvan sahiplenelim, hayvan satın almayalım. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, güzel bir hafta geçirin. Hiçbir şeyi kafanıza takmayın. Beni terk edip gitmiş adamı peşinden de koşmam, koşmayın yani. Kendinize yazık veya kadının. Terk edip gittiyse, başkasını tercih ettiyse bırakın gitsin. Bırakın gitsin yani. Gelecek olan gelir zaten. Gelecekse gelir. Farklı yöntemlerle götürüldüyse, ayrıldıysa, büyü yapıldıysa, mutlu geçinen bir ailenin fertlerine, karısını adam kocasından ayırdılarsa, kocasını karısından ayırdılarsa unutmayın, ilahi adalet çok büyüktür. Eninde sonunda yerini bulacaktır. Yeter ki sakin olun, yeter ki kendinizle baş başa kalın, kendinizi düşünün arkadaşlar. Mutlu kalın. Sizleri seviyorum. Sevgiyle selamlıyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.